D C fan motoru test kitimiz şu şekilde. Ya çok kişi şu bağlantıları yanlış yapıyor. D C üç yüz on girişini. O yüzden çektik şu videoyu. Bu D C üç yüz on yazan kısım sürekli hepsinde şöyle boşluk oluyor. Burada zaten yazıyor D C on, üç yüz on volt girişi, N C yani boş, G N D ucu, on beş volt, V S B bir de P G ucu. Bunların hepsi yazıyor tek tek. Bunlara dikkat edip takmanız gerekiyor. Aksi takdirde fan motorunu da bozabilirsiniz, cihazı da bozabilirsiniz. Onun haricinde cihaz eğer çalışırken şu soketleri çıkarıp takmayın. Cihazın fişini çekin veya pottan kapatın. Kapattıktan sonra bunları çıkarıp takabilirsiniz. Örneğin şu şekilde çalıştırdık. Şu üç kablolu fan motoru. E, hepsini aynı anda da deneyebilirsiniz. Şurada bir tane Arçelik fan motorumuz var. Örneğin üç kablolu. U ve W yazıyor üzerinde. Bunun bağlantısını zaten burada U ve W yaz-, yazan yere takıyorsunuz. Ve şuradan şu düğmeyi kapattığınız zaman duruyor bu. Onun dışında şurada yazıyor. Şu şekilde bunun da bağlantısı yazıyor. Bu Haier Hisense grubunun fan motoru. Onun dışında bu Daikin dış ünite fan motoru. Bu bizim kendi ürettirdiğimiz fan motoru. Bu da Panasonic fan motoru. Bu da Mini V R F Midea grubunun fan motorları oluyor. Şu şekilde. Onun dışında kapattıktan sonra bakın şunu kapatmıştık. Kestik enerjiyi. Şu şekilde. Potu yavaşça açmanız gerekiyor ve yavaşça kapatmanız gerekiyor. Bir anda yüklenmeyin. Bakın şu direkt gücünü aldı komple. Daha hızlı dönmeye başladı. Düşürdük. Olay şu şekilde. Örneğin ya işiniz bittikten sonra fişini çekin ya da kablosunu çıkarın. Bunları çıkardıktan sonra soketleri güvenli bir şekilde çıkarabilirsiniz. Onun haricinde cihazda elektrik beslemesi varken soketlere dokunmayın. Ya üç yüz on volt direkt çarpabilir. Şu soketler biraz zor çıkabilir. Bunu herhangi bir düz tornavida yardımıyla da çıkarabilirsiniz.
Yap. Elle çıkarmak zor. Veya ne yaparsınız? Şurada zaten bağlantı yerleri var sabit tutması için. Onları da ee, birazcık kazıyabilirsiniz. Şunu örneğin çıkarmaya çalışalım. sıfır nokta beş x yapalım. Bununla çok zor olacak. Normalde bunu çıkarmak için yapmanız gereken iki elle yapmak. Ben tek elle yaptığım için biraz zorluk çekiyorum. Örneğin taktım. Çıktı. Ya benim gibi yapmayın. Bir elle çıkarmaya çalışmayın. İki el ile tutup o şekilde de çıkarabilirsiniz. Onun haricinde zor bir yanı yok. Şurada yazılı olanlar D C üç yüz on volt. Yaklaştıralım. D C üç yüz on. N C N C bunlar boş demek. G N D ucu. on beş volt ucu. V S P bir de P G ucu. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece ne cihaza zarar verirsiniz ne de fan motoruna zarar verirsiniz. U ve W girişi bu o kadar da önemli değil. Hangi yönden takarsanız takın çalışıyor. V kısmı sürekli ortada oluyor. U burada olabilir bazılarında, bazılarında burada olabilir. Aynı şekilde U buradaysa W buraya geçiyor. Onun haricinde şu pot her zaman kapalı olsun. Ve şu potu kapalı konumda bırakın. O şekilde çalıştırın.